Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın final bölümünden spoiler bilgiler getirdim. Arkadaşlar, aldığımız bilgilere göre dizimiz yüz birinci bölümde final yapacak ve final bölümde neler olacağı ise merak konusu. İlk aldığımız bilgi, Suna bebeğini kaybedecek. Abidin Ferit'i öldürmeye çalışacak. Seyran ise Ferit'ten ayrılacak. Çünkü artık Suna ve Ferit arasında olanlar ortaya çıkacak arkadaşlar. Bundan sonra Seyran ve Ferit ayrılacak. Seyran Korhanlardan uzaklaşacak ve kendi işini kuracak. Final bölümde ise Ferit'in intihar ederek hayatını kaybedeceği bilgisini aldık arkadaşlar. Artık final bölümde neler olacağı kesin bilgi diyebiliriz. Karam karakteri ise doksan sekizinci bölüm sonu veya doksan dokuzuncu bölümde diziden ayrılacak. Bundan sonra finale son bir bölüm kalacak arkadaşlar ve dizimizin kötü sonla biteceği ise aldığımız bilgilerden. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı unutmayın.